Şimdi hem bu konuyu hem daha fazlasını bize nasıl yansımaları olabilir hepsini e, Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz'la konuşacağız. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Reyhan Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Evet, e, bankacılık krizini konuşacağız. E, bu konuyla alakalı olarak tabii ki böyle beklenmedik bir şekilde, belki de beklenmedik bir vakitte e, konuşmaya başladık. E, nasıl görüyorsunuz? Yani hem oradaki sular duruldu mu, tam olarak riskler atlatıldı diyebilir miyiz? Ve tabii ki Türkiye'ye yansımaları nasıl olabilir?
Ee, evet, bu bankacılık krizi aslında bir belirsizlik de yarattı. E, beklentilerde bir olumsuzluk da yarattı. E, tabii daha önceki deneyimler, yani iki bin sekiz krizindeki deneyimler oldukça kötü olduğu için e, o yüzden de bir olumsuz beklenti var ya o döneme benzerse diye. E, aslında hani içinde bulunduğumuz sistemin kendi özelliği bu. E, özellikle genişleyici para politikalarının arkasından gelen böyle sıkılaşmalar e, bazı e, kesimleri hazırlıksız yakalayabiliyor. Hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani denetim, şeffaflık ve iyi bir risk yönetimi elbette e, bütün özel sektör için gerekli, devletler için de aynı zamanda gerekli. Çünkü aynı yönetim, özellikle işte borç yönetimi konusunda devletlere de çok önemli rol düşüyor ki özel sektör çok daha farklı, pek çok kesimin güvendiği ve tasarrufunu, her şeyini emanet ettiği bir kurum. O yüzden tabii bu güven sarsılınca belirsizlik biraz daha büyümüş oldu. E, Tabii bankacılık krizlerinin e, doğası gereği e, finansman sorunu da hemen peşi sıra geliyor. Yani kredi kanallarının burada kurumaması gerekiyor. Bu da çünkü e, daha çok böyle e, ekonomiyi duraklatacak bir e, sonuç ortaya çıkartır. Yani e, böyle domino taşı etkisi ortaya çıkarsa yavaş yavaş e, finansmana erişim daha da güçleşir. Tabii burada hep şu söylendi, e, sizler de uz- uzmanlara danıştınız bu konularda, anladığım kadarıyla hep işte Fed'in ya da Avrupa Merkez Bankası'nın e, sıkılaştırıcı politikalarının ve piyasayı faiz indirimlerinin çok daha uzak bir dönemde olacağına dair söylemlerinin aslında böyle şeylere yol açtığı gibi bir sonuç var ama bunlar aslında birbirini besleyen süreçler.
E, o yüzden en başta dediğim gibi e, para politikası ne yöne giderse gitsin iyi bir risk yönetimi yapmak lazım. Ama e, tabii düşük faiz
Peki burada sizce, yani evet farklı görüşler var. Hani Fed'i direkt bütün suç Fed'indir diyenler var.
Evet, evet.
Ee, sizin gibi düşünenler var. Yani her şeyi Fed'den ya da işte Avrupa Merkez Bankası'nın o politikalarından beklememek lazım diye. Şimdi hani risk yönetim dediğiniz zaman sizce şimdiye kadar hani Fed kötü mü yönetti ya da Avrupa Merkez Bankası kötü mü yönetti de böyle bir sorunla karşılaştık acaba?
Risk yönetimi içeride, firmaların kendisinde, bankaların kendisinde e, yapılması gereken e, bir yönetim şekli.
Hı hı.
Düşük faiz ortamında e, elde edilen tahvillerin e, yüksek faiz ortamında getirisinin düşeceği bir gerçek. E, o yüzden de işte orada vadeyi çok iyi yönetmek gerekiyor. Yani bu e, hem içerideki tahviller sabit faizli mi, değişken faizli mi? Üstüne e, vadesi ne durumda ve e, en nihayetinde bütün para politikası e, şeyleri, mercileri şunu gösterdi ki gevşek para politikası sonsuza kadar devam edemez.
Evet.
E, bu enflasyonist süreç yaratacak ve en nihayetinde bir sıkılaşmaya gidilecek. Bu önceden haber verilebiliyor bazı merkez bankaları tarafından ama F E D tabii ki e, üzerinde herkesin daha hemfikir olduğu bir konu var. E, aslında biraz gecikti faiz oranlarını arttırmada. Daha doğrusu enflasyonla mücadeleye karar vermede. Avrupa Merkez Bankası onu da, da takip ettiği için e, tabii bunu ayak uyduramayan firmalarda ve özel sektör kuruluşları ve böyle işte güven tesis eden bankalarda e, söz konusu. O yüzden e, içeride dediğim gibi e, risk faktörleri bellidir. E, vadedir, bu e, faiz riskidir. Dolayısıyla en iyi şekilde yönetilmesi gerekir. Türkiye için mesela daha farklı. Türkiye ayrıca döviz kuru riskini de sürekli e, kontrol etmek durumunda. Hani bizde risk sayısı biraz daha fazla. En azından e, bahsini geçen o bankacılık krizlerinin olduğu yerlerdeki para birimleri, rezerv para birimleri ne euro ne de işte e, dolar için döviz kuru riskini çok tartışmaya açacak bir durum yok. Ama Türkiye'ye geldiğimizde artık para birimi riskinin de, yani varlık yükümlülük uyumsuzluğunun da daha büyük bir sorun olarak mesela bize yansırsa bunun olabileceğini net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet, e, tabii bu aşamada şimdilik sular durulmuş gibi gözükse de acaba hani bu sonrasında e, daha önce ilk haftalarda konuştuğumuz gibi bir sistemik risk olabilir mi? Ve hani dediğiniz gibi Türkiye'de yönetmemiz gereken risklerin sayısı biraz fazla olduğu için ki bir de üzerine şimdi seçim belirsizliği de eklendiği için acaba hani bizi nasıl bir e, süreç bekliyor olabilir?
Evet, evet.
E, kaldı ki e, A B D'de de şu anda tartışılan nokta belki ilk önce işte S V B tarafından e, öncelikli olarak Startuplara verilen krediler etkilendi ama acaba bir sonraki etkilenecek olan sektör ticari gayrimenkul sektörü olabilir mi gibi uyarılar da geliyor. Dolayısıyla hani e, hala bu bulaşıcılık riski masadayken bizim e, bize yansımaları nasıl olabilir?
Evet. Evet, e, şimdi tabii bizim e, bankacılık sektörümüzde e, banka sayısı hem doksan dört hem iki bin bir krizinden sonra bir hayli azaldı. E, katılım bankacılığı yapısı gelişti son yıllarda. E, bizde de tabii hani üç kamu bankası çok güçlü olmakla beraber zaten ortaya çıkan zararı hepimiz üstleniyoruz. Yani o bankaların zararları toplumsallaşılıyor ve bütçeden yapılacak yardımlarla, e, aktarmalarla o zararlar karşılanıyor. Yani biz bunu vergilerle ödüyoruz. Yani kamu bankalarının zarara giriyor olmasının kamu bankalarının çok da e, tartışacağı bir konu yok. Doğrudan toplumsallaşıyor. E, gelelim özel bankalara. Bunlarda da aslında hani yerli sermayeli banka sayısı yabancı sermayeli banka sayısının altında. Ve yabancı sermaye bankaları da şöyle bir baktığımızda e, bu bankaların üç dört tanesi Avrupa menşeli e, ve toplam hani piyasadaki hakimiyeti de yüzde on iki on üç civarında. İşte nedir? İspanya, e, Fransa, Hollanda gibi. O yüzden hani Avrupa kaynaklı bir bankacılık krizi olursa bu bankaların sermaye yapıları yabancı olduğu için bir düşünmek gerekiyor. Çünkü hani aslında e, sermaye örneğin İspanya'da çok büyük bir şey e, banka geliyor Türkiye'dekini de alıyor gibi bu, bu açıdan bakmak lazım. O yüzden hani orada o büyük dev e, bankada bir sorun olursa e, buradaki Türkiye'deki e, parçasında da bir risk ortaya çıkacaktır. Bir o açıdan bakmak lazım. Hani bizdeki bankaların yapısı ve toplam aktifler içindeki büyüklüğünün Avrupa sermayesi itibariyle nedir e, şeyi, e, hacim, ona bakmak lazım. E, ikincisi de tabii içeride e, biz aslında Merkez Bankası'nın ve B D D K'nın düzenlemeleriyle sık sık bu menkul kıymet tesisi kelimesini ifade ettik. Ne demek bu? E, eğer banka T L mevduatını e, arttıramıyorsa menkul kıymet tesis edecek. Eğer banka e, kredi faizini biraz daha <laughs> yüksek tutarsa yine menkul kıymet tesis edecek. Yani nedir bu biliyor musunuz? Sonuçta daha çok borçlanacak. Yani hazinenin kağıtlarına daha çok kaynaklık edecek. Şimdi zaten bankalar e, orijinalinde hani içinde piyasa yapıcılar da olduğu için on bir tanesi piyasa yapıcı banka zaten öncelikli olarak hazinenin İç borçlanma senedi e, ihalelerine zaten öncelikli olarak giriyorlar ve yükümlülükleri gereği alıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de bankacılık kesiminin e, hazine iç borçlanmasına kaynaklı hiçbir zaman yüzde yetmişlerin altına düşmedi. Ama son bu B D D K ve Merkez Bankası'ndan gelen bu regülasyonlarla beraber artık bu pay biraz daha yüksek. Hem hazinenin iç borç stoku daha yüksek, yani üç trilyonu geçti ki bu geçen seneye göre yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk daha fazla bir stok büyüklüğü anlamına geliyor. Hem de e, bu borçlanmaları bankalara yaptırdı ve bankaların artık en son hani geçen hafta açıklanan hazinenin e, istatistikleri arasında şunu görüyoruz ki bankacılık kesiminin hazine iç borç stokuna sahiplik oranı yüzde yetmiş sekiz buçuğa ulaştı. Yani yüzde yetmişlerden önce yüzde yetmiş beşlere, en son yüzde yetmiş sekiz buçuğa ulaştı. Bu ne demek? Hazinenin e, içeride borçlandığı kesim eğer bir sorun yaşarsa, hani düşük faizle aldı ama piyasa faizleri yükselir ve burada tahvilin e, getirisi düşmeye başladığında burada ortaya çıkabilecek zararlar bakın öncelikle hazineyi etkileyecektir. Yani devletin iç borçlanma stratejisindeki e, hatanın aslında gelip e, iki kesimi birden e, düzensizleştirdiğini görebileceğiz.
Evet.
Çünkü hazine bütün dayanağını içeriden bankalara vermiş, regülatörlerle bankalar biraz daha bu konuda e, edilgen kılınmış. Arkasından e, eğer doğru işte döviz kuru riski, e, faiz riski ve aynı zamanda vade riski itibariyle doğru yönetim yapılmazsa bankalar dediğim gibi e, ve hazine ikisi birden sorun yaşayacak. O yüzden bizdeki e, olabilecek kriz daha geniş çaplı, kamuya da yansıyan, yani önce kamudan bankaya sonra bankadan kamuya yansıyan bir yapıya sahip ve üstelik çok da yerli ve milli bankacılık sistemimiz yok. Kamu bankalarını bir tarafa bırakalım. Yani görüyoruz ki yabancı bankalar, üç dört tanesi Avrupa menşelidir Reyhan Hanım. Gerisi de biliyorsunuz Orta Doğu'dur. Yani Katar'dır, Kuveyt'tir, Birleşik Arap Emirlikleri'dir.
Evet.
Odur yani. Bizde çok geniş bir coğrafi alana yayılım da yok bankacılık sermayeleri açısından. Bu şekilde.
Evet. Evet, e, söyledikleriniz gerçekten dikkat çekici. Yani olası e, bir durumda önce işte bankalardan kamuyu, sonrasında kamudan bankayı etkileyebilecek bir e, durum oluşabilir dediniz. Hocam fazla vaktimiz kalmadı ama ben seçime dair e, beklentilerinizi de merak ediyorum. Yani seçim öncesinde ve sonrasında Türkiye ekonomisi dediğimiz zaman böyle çarpıcı bir iki cümle sizden not rica edeyim.
Evet, yani e, şimdi net ve e, oldukça kararlı adımlar atılabilir seçim sonrası. Çok farklı senaryolar e, konuşuluyor ama e, bence mevcut iktidar devam ederse zaten bu heterodoks politikaların e, ne dış ticareti e, fazlaya çevirdiğini e, şahit olmadığımızı biliyoruz. E, enflasyondaki yükselişin herkes farkında. Dolayısıyla e, buradan bir dönüş bence sergileyecektir ya da iktidar değiştiğinde zaten kesinlikle e, enflasyonla mücadelede farklı bir yöntem ki o da Merkez Bankası'nın e, tabii ki bir miktar faiz artışı, yani enflasyon oranı kadar değil ama bir miktar faiz artışına gidilebileceğini ama bu da piyasayı sakin kılacak şekilde doğru adımlarla e, gidilebileceği yönünde e, olacağını düşünüyorum. Yani aslında e, faiz ile enflasyon arasında öncelikle bir orta yol bulunacaktır. Ama faiz oranını çok fazla arttırmadan enflasyonun daha hızlı gerileyebileceğini ben düşünüyorum. Ve bu dış ticaretteki şu andaki o rekor açıkların e, asla da bu rekor açıkları e, tekrar yaşanmayacağını düşünüyorum. Hani her ne kadar bakın sıkı para politikası olsa da dış ticaret açığının şimdiki kadar olmayacağını en azından tahmin edebiliyorum. E, şu da var tabii ki, hani rasyonel e, beklentiler de her zaman çalışacak. Yani şu an zaten şöyle bir bakarsak piyasaya Reyhan Hanım, yani hepimiz tüketiciyiz. Aslında son e, bir, bir, bir buçuk aydır ne akaryakıt fiyatlarında değişim var, e, ne e, döviz kurunda hemen hemen hızlı bir değişim.
Hocam kur biraz yükseldi ama hani on, o yükselişi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
on dokuzun üzerindeki hareketler biraz bu hızlı sanki daha önceden. Yani on dokuza ulaşması daha yavaş olmuştu ama şimdi on dokuz on biri görüyoruz.
Çok yavaş olmuş.
Ne dersiniz bu yükselişe?
Risk, riskler çok birikti ve yavaş yavaş artık oraya yansıyacak, e, biraz daha e, yine yükselebilir aslında. Riskler gerçekten çok birikti. Yani daha fazla baskılanacak bir noktası yok burada. Ama hani şunu görüyoruz piyasada. E, az önceki sözümü tamamlayayım. Sürede bitecektir zaten. Dediğim gibi işçilik maliyetinde, akaryakıt maliyetinde, kurda çok önemli bir değişiklik olmamasına rağmen fiyatların ne kadar sürekli artmış olduğunu görebiliyoruz ve bu piyasa aktörlerinin e, çok rasyonel bir beklenti içerisinde olduğunu da anlıyoruz. Yani doğru düşünüyor aslında. Bugün de hiçbir şey değişmiyor ama ileride olacakları biliyorum. Yani kur daha fazla tutulamaz e, ve enflasyonda işte o depremin de yaratmış olduğu etkiler e, daha ekonomiyi bir sorun yumağı haline getireceğinden dolayı şu anda fiyatları, e, gelecekteki fiyatları ekleyerek devam ediyorlar.
Evet.
Bir risk primi diyorlar.
Evet.
Bence bu e, doğru politikalara geçilirse en azından buradaki beklentiler de iyileşeceğinden dolayı e, enflasyonla ilgili sorunlar da çözülebilir diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Aktardıklarınız için İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz bizimle birlikteydi ve biz şimdi Bloomberg H T araştırma masasına uzanıyoruz.